Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Bakalım nasıl olacak ilk kanalımda. Bir dakika. Yeni kanalımda yani. Daha kimse görmez çekimlerimi. Kimse görmemiştir. Ay, ilk önce bunları açalım. Bugün Brawl Stars'ta güzel şeyler bulup oynamaya çalışıyoruz. O zaman başlayalım. Dırırıt. Dırırıt. Bundan gidelim. Benimki çok güçlü bir karakter, ben bununla. İğne mi var ya orada? İğne mi var? Ya çok zor bir şey oynuyorum şu an. Kazanıyoruz arkadaşlar. Kazanırsam abone oluyorsunuz. Bir tanesini kazandık. Bir kişiden abone olsun bir kişi. Bir kişi abone olsun. Ya kaybettim. Öbür kişi abone olmuyor. Kazandık mı? Öbür kişi de abone olayım. Abonelerinizi silmeyeyim. Evet.
Abi bir ara onun içinde diyorum şöyle beyaz büyük oluyor. Büyük olunca akraba falan gibi.
Ya niye alınmıyor? Neyse başlıyoruz.
Onun gibi.
Dırırıt.
Hep öyle oluyor aslında.
Başladı.
Yani bu malzemenin gözüne gelmiyor.
Dırırıt. Evet. Bir dakika. Of arkadaşlar gene bitti. Baştan başladık.
Yeşil tozu.
Herkes doğmuş şu an. Ay bir dakika gidemedim.
Abi
Nasıl gidemedim? Bir dakika ya, bir dakika ya, bir dakika. Ya yapma. Adam yüzünü salladı da.
Ya birinci yerde da.
Of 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 of. Senin enerjin çok yüz ya yüz.
Ondan hep sonra diyor ki bal diyor.
Of. Evet arkadaşlar. Baba biraz sessiz olun.
Kertenkele falan diyor. Biraz daha ince olabilir yani.
Aa çıktı, bakar mısın şuna?
Ama yüksek zaten. Bütün merdivenin yüksek gözüne gelmiyor diyor.
Evet başlıyoruz arkadaşlar.
Diğerlerine merdiven koymuşsun.
Başla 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 başla.
Tarafı. Malzeme ben ayarlayayım malzemeleri bunda.
Oy. Başladık.
Bence tamamen göz alışıklığı. Hiç başka bir şey değil.
Başladık arkadaşlar.
Ben şimdi oranın merdivenini Üçlü böleceğim.
Dılıt
Ne? Üçlü içinde bambu böyle plastik bambu dikeceğim.
La la. Ay.
Evet.
Hep ben arkada yiyorum ya.
Ondan sonra arkada birden rahat girip çıkacak. Bu bunlar bu şeyin işte şeyler, beyaz Ha, ışık, he, beyaz değil.
Net böyle. Net. He. Beyaz yapıyorlar.
He. Böyle bambu dikeceğim.
Evet arkadaşlar, çok iyi oynuyorum gene. Benim zombi bu arada. Benim oynadığım karakter zombi.
Güzel olur. Bak tuvalete kurtardı ha.
Yapma, video çekiyorum ya.
Kediyi ne yapacaksın? Şimdi
Ya babaanne dedem beni rahatsız ediyor ya.
Ay kedi kedi. Hakikaten öyle.
Nasıl ya? Ya yapma.
Bak ne arasında? Ekmek kokuyor. İçeri de götürdüm. Kediye nasıl kokuyor?
Evet kazandık. Abone, bir abonem gelsin.
Kediye
Bir aboneyi de alayım. Yani başka bir abone olsun.
nerede bakacak?
Evet, please. Arkadaşlar size bir şey gösterecektim. Oyuna başladım.
Bahçeye salsan atlar gider mi? Hani
Evet arkadaşlar.
akşam ne güzel, orada bakıyor.
Of of of. Kaybedeceğiz ya, kaybedeceğiz.
Bakın
Try my new perfume.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, sadece ben kaldım ama onlar da iki kişi var. Hayır, hayır.
Şimdi yedim içine Şimdi
Hayır. Orada güçlü.
nasıl almadı ya?
O da güçlü, o da güçlü, o da güçlü, o da güçlü, o da güçlü.
Bacakları falan incelmiş ya.
Vallahi yok, çok kilo aldı.
Ya ama ben kazanılmaz.
Vallahi göğüsten artık ya.
Gene de abi abanını alayım, abi abanını.
Biraz daha
Ağlamayayım ben.
Yok ya anne o. Abur cubur hep anam, her gün abur cubur, her gün.
yemekte çok şey yok. Bugün yemek yemeden gitti.
Abur cubur da beğenmedim.
Abur cubur yemesi biraz azalsın iyi olur.
La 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 dolaya kumaya kumaya
O da
Sen 60 bayağı.
akalaya kuku.
Bir yere kaybetmedi ya.
Neyse, bugünkü videom bu kadar. Kendinize öptüm. Bye. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.